Sık sık ellerini yıka.
There are several ways you can follow to protect yourself and others from getting the new coronavirus.
Sık sık ellerini yıka. Sosyal mesafeni koru. Korkma. Birlikte başaracağız. Sağlıklı kalmak için evinde kal.
Hab keine Angst. Wir werden die Corona zusammen überwinden.
Sevgili öğrenciler, çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ekranlardan hep uzak kalmanızı isteyen bizler bu kez ekranlarda olmanızı istiyoruz. Lütfen bu süreci kendiniz için iyi yöneterek fırsata çevirmeye çalışın. Unutmayın, eğitim uzaktan da olsa biz hep yakınınızdayız. Sağlıcakla kalın, evde kalın.
Yaşlılarımız için, çocuklarımız için, daha sağlıklı bir gelecek için evinde kal Türkiye.
Sık sık ellerini yıka. Bol sıvı tüket.
Vergiss nicht, wenn wir wollen, können wir alles schaffen.
Sık sık ellerini yıka. Uykuna dikkat et. Evini her gün havalandır. on dört kuralına uy. Evinde kal, korkma. Üstesinden birlikte geleceğiz.
Don't hug anyone.
Reisen Sie nicht viel, besonders nicht ins Ausland.
Merhaba. Bağışıklığımızı güçlü tutmak zorundayız. Sık sık ellerini yıka. Bol su tüket, uykuna dikkat et. Bol bol meyve sebze ye. Evini sık sık havalandır. Kimseye sarılma. on dört gün kuralına uy. Evinde kal, korkma. Üstesinden hep birlikte geleceğiz.
Frequently wash your hands with soap and water. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with elbow like this.
Gençler merhaba. Evde kalın, sevdiklerinizle kalın, sağlıklı kalın.
Take care of your sleep. Don't get scared. We will get over coronavirus all together.
Korkma, üstesinden birlikte geleceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Tatilde dinlenin, vaktinizi boş geçirmeyin. Bugünlerin de e, ileride tatlı bir anı olarak kalacağını göreceksiniz. E, bazı asil görevlerinizi aksatmayın. Çünkü siz de biliyorsunuz ki fırtınanın şiddeti ne olursa olsun martı sevdiği denizden asla vazgeçmez. Hepinize iyi günler temenni ediyorum.
Evini her gün havalandır.
Koronavirüs nedeniyle evde geçirdiğimiz zaman uzadı. Bu zamanı kriz olarak değil, fırsat olarak değerlendirelim. Evde çocuklarımızla bol aktiviteli, bol eğlenceli, bol okumalı zamanlar geçirelim. Mecbur kalmadıkça evden dışarıya çıkmayalım, eve misafir kabul etmeyelim. Cam, pencere açarak evi sık sık havalandıralım. Ellerimizi sık sık sabunlu suyla yıkayalım. Kaygılanmadan tedbir alarak bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatabiliriz. Evde kalarak bu sürecin daha da kısalmasını sağlayabiliriz.
Evet gençler, evdeyiz. Ee, hayatın bir de bu yönünü değerlendirelim. Ee, belki keşfedemediğimiz bir şeyler vardır. Hepinize selamlar. dört Mayıs'ta görüşmek üzere.
Trink viel Wasser.
on dört gün kuralına uy. Evinde kal. Korkma, üstesinden birlikte geleceğiz. Sık sık ellerini yıka. Uykuna dikkat et. Evini her gün havalandır.
Egzersiz yap, sık sık ellerini yıka, uykuna dikkat et. Evini her gün havalandır. on dört gün kuralına uy. En önemlisi evinde kal. Korkma, birlikte başaracağız.
Please stay at home for yourselves and your beloved ones.
Pass auf auf deinen Schlaf auf.
Uzun bir süre pencere ve balkonlarımızdan dış dünyayı izlemek istemiyorsak hep birlikte evde kalmaya devam edelim. Bir an önce normal yaşantımıza dönmek istiyorsak temizlik kurallarına her zamankinden daha fazla dikkat edelim. Hep birlikte e, geleceğe emin adımlarla yürüyelim. E, kurallara uyalım, hoşça kalın, sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.
Often drink water.
Evimizi her gün havalandıralım.
Wäscht deine Hände häufig.
Evde huzur var, evde sevgi var, evde güven var, evde sağlık var. Evde en sevdiklerin ailen var. Evde hayat var. Bu yüzden evi tercih edin, evde kalın.
on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olabilirsin. Biz güçlü bir ülkeyiz. Birlikte başaracağız. Evde kal, hayatta kal.
We'll overcome coronavirus together.
Befolgt die vierzehn Tage Regeln.
Eyyühel ihvan, İgsilû eydiyekum miraren adida. İhtemmu nevmekum. İ'tekidu fi buyutikum. Şükran kethira.
Bitte, bleib zu Hause.
Eat fruit and vegetables a lot.
Merhaba. Ellerini bol bol yıka. Beslenmene ve uykuna dikkat et. Dışarıya çıkma, çıkmak zorunda kalırsan diğer insanlara bir buçuk metreden fazla yaklaşma. Hoşça kal, evinde kal.
Obey the fourteen days rule. Maintain social distancing.
Evde kal, dersini izle. Uykunu al, ellerini yıka. Sağlıklı ol, mutlu ol. Hep birlikte.
Uykuna dikkat et, kimseye sarılma.
Sevgili gençler, evde sıkıldığınızı biliyorum. Ama büyükleriniz için, geleceğiniz için bunları yapmalısınız. Evde kalma olayını siz birer avantaja dönüştürebilirsiniz. Bol bol kitap okuyun, müzik dinleyin, ders çalışın, soru çözün. Bunun için evde kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Iss viel Obst und Gemüse.
Ellerini yıka, beslenmene dikkat et, düzenli uyu, evleri havalandır. Sizi ısrarla tedbirleri uygulamaya davet ediyorum. Birlikte üstesinden geleceğiz.
Keep your house clean with fresh air.
Herkes evde kalsın. Evde hayat var.
Tatil değil.
Uzaktan eğitim.
Büyüklerimize evde kalmaları gerektiğini söylerken sevgi ve nezaket çerçevesine dikkat edelim. Sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde büyüklerimize yol gösterelim.
Eğitim uzaktan da olsa öğretmenlerimiz hep yakınımızda.
Merhaba arkadaşlar. Ülkemizdeki koronavirüs salgını sebebiyle e, okullarımızda eğitime bir ara verildi. Ama bu ara bir tatil değil, uzaktan eğitim süreci. Ve bizim bu süreçte yapmamız gereken şey uzaktan da olsa eğitimimize devam edip takıldığımız yerlerde öğretmenlerimizden destek almak. Onun dışında farkındasınız, hani kimse evden çıkmayı göze, e, göze alamıyor. Ama alanlar da var. Hani bu süreyi tatil gibi değerlendirenler var. Ama lütfen onları uyaralım, büyüklerimizi uyaralım. Kimse evden çıkmasın. Hani evinde kalsın. Ya Böyle çok zorda kaldığımız süreçte evden çıkalım. Çünkü şöyle bir şey var, taşıyıcı olma ihtimalimiz var ve biz dışarı çıktığımızda bunu insanlara yayabiliriz. Ama bizim hani evde kalmamız, okula gitmememizin sebebi de bu salgını yaymamak için alınan bir tedbir. De evimizden çıkma gibi bir hata yapmayalım. Herkes bu süreçte dikkatli olsun lütfen.
Sevgi ve saygı çerçevesinde büyüklerimize yol gösterelim.
Evde kal, sağlıkla kal.
Ailemi çok seviyorum. Ne kadar çok sıkılsam da
evden dışarı çıkmıyorum.
Bir aşkına evden dışarı çıkmıyorum.
Eğitim uzaktan da olsa öğretmenlerimiz hep yanımızda. Evde kalıyorum, derslerimi aksatmıyorum, evimdeyim, sağlıklıyım.
Evdeyim ve derslerimi aksatmıyorum.
Evde kal, hayatta kal.
Bunu tatil sanma. Aman dikkat et, evden çıkma, uzaktan eğitim, evde.